Okey to. Bence evet. Hemen bakıyorum YouTube'dan. Canlı. Bu kanalda hiç canlı video yok diyor şu anlık. Yeniliyorum. Hala yok. Aha. Hala yok. Ulan ben açmadım mı senin şeyini? Abone olun da tümü. Oğlum. Oğlum tamam. Dur. Hayır. Discord'dan yayını kapar mısın? Tamam. Konuşuyorum. Ben benim sesim sana geliyor mu? He. Cidden mi? Hayır dur şimdi ben konuştuğum zaman burada benim sesim bana doğru geliyor. Nasıl yapacağım onu? Kendi sesini buradan şeyden kapatsam. Hayır seni duyuyorum ama yayının sesi kapatınca hiçbir sorun yok. Şey yapacağım dur. Hmm. Yayından şey yapsam benim sesi şey yapsam olmuyor mu? Benim sesi ayarlasan oradan kıs kapatsan. Hiç mi? Hmm. Ah. Discord'da açmak daha mı karlı? Tamam o zaman aç Discord'dan. Ben bir ara